Herkese merhaba, ben Ömer, kanalıma hoş geldiniz. Ve bir hafta sonunda daha beraberiz ve bir vlogda daha beraberiz. Şu anda neredeyim? Birinci köprüye girmek üzereyim. Epey köprü trafiği vardı ama şu anda köprüye giriyoruz. Bu hafta sonu yapmak istediğim birçok etkinlik var. Bu yüzden de vlog çekmek istedim. Şimdi Beyoğlu'na gidiyoruz. Atlas Sineması'nda bir filmimiz var. Biliyorsunuz Ekim geldi ve şehre film ekimi geldi. Film ekiminden görmek istediğimiz bir filmi görmeye gidiyoruz. O zaman vlog başlasın. Arabayı Pera Müzesi'nin oradaki otoparka park ettik. Şimdi İstiklal'e çıkıyoruz ve filmimize yetişmeye çalışacağız. Çünkü numarası koltuk düzeni var. Hemen gitmemiz lazım. Ve filmimizden çıktık. Çok güzel bir filmdi. Mike Leigh'in filmini izledik. Londra'da geçen bir aile dramasıydı. Gerçekten çok çok güzeldi. Ben geçtiğimiz hafta film ekiminde İran sinemasından Kutsal İncir'in Tohumu filmini izlemiştim. O da çok güzeldi. Aynı zamanda geçtiğimiz hafta izlediğim İran sinemasından olan film Almanya'nın bu seneki Oscar adayı. Oscar'da da ne yapacak çok merak ediyorum açıkçası. Sonrasında da filmden sonra Yapı Kredi'ye uğradık hazır İstiklal'e gelmişken. Birkaç tane favori kitap belirledim. Ancak doğru düzgün bir indirim olmadığı için bir şey almadık. Şimdi de İstiklal'in ara sokaklarından Galataport'a doğru yol alıyoruz. Ve an itibariyle Galataport'tayız. Neden Galataport'tayız peki? Flying Tiger Copenhagen mağazası Türkiye'ye geldi. Hatta geçtiğimiz haftalarda ilk mağazasını Kanyon'da açtı. Ben de ilk açılan mağazaya gitmiştim. Şimdi Galataport'taki mağazaya bakmaya geldik.
Bakalım burada neler bulacağız. Hazır kamerayı açmışken filmekiminde bugün izlediğimiz filmi sorayım sana.
Hmm.
Kısaca yorumunu alayım. Beğendin mi filmi?
Ee, filmi beğendim. Ee, beklentim de zaten o yöndeydi. Mike Leigh sevdiğim yönetmenlerden biri. Çok iyi bir hani film diyebilirim aslında. Oyunculuk açısından çok çok iyiydi. İngiltere'de yaşayan bir siyahi bir aileye konuk oluyoruz. Onların e, bir kadın karakter üzerinden hayat e, mücadelesine aslında odaklanıyor film. Çok çok iyi. Hani detaylı zaten yorumlarız sonra.
Evet. Cast anlamında çok başarılıydı. Başrol kadın oyuncu mükemmel bir oyunculuk sergilemiş.
Evet. Ondan bu sene evet bir sürpriz bekleyebiliriz belki. En kötü BAFTA'da bir şey çıkaracaktır.
Evet evet.
Ee, ama akademiye de belki aday olabilir.
Teşekkür ederim. O zaman hızlıca Tiger'a geçiyoruz. Neye bakıyorsun? Ben de o ajandayı çok beğenmiştim online'da baktığımda.
Şey, planner bakıyorum da bu hoşuma gitti bayağı.
Söylesene. Ha, Bullet Journal bu. O ne kadarmış? iki yüz yirmi galiba. Olabilir. Ben de şu ajandayı beğendim. Bu üç yüz küsur galiba, değil mi? Benim Amsterdam'dan aldığım led ışık ama burada ufak boyu var. Ufak boyu da iki yüz altmış lira. Ben büyüğünü beş euroya almıştım. Biz Şaşkın Bakkal'a geldik. Beltur'dayız. Hava da epey serinledi bu arada. Çoraplarımıza bakar mısınız? Sen bu çorabı nereden aldın? Hey.
Dagi.
Dagi mi?
Tabii ki.
Benimki nereden hatırlıyor musun?
Seninki de Dagi.
Serbian iş. Sırbistan'dan alındı.
Ama ben böyle bir şey almıştım sana.
Ben hatırlamıyorum.
Yo, almıştım.
<laughs> Şaka şaka hatırlıyorum.
Ha.
<laughs> Etraf çekeyim size. Manzaramız bu şekilde. Kediye bak. Evet, şimdi biz Balkan restoranı Lipa'ya geldik. Ve önden mezelerimiz ve mantımız geldi. Tanıtmak ister misin?
Tabii ki.
Evet.
Önce boşnak mantımız var. Özel soslu. Yani yoğurt ama biraz daha kıvamlı bir yoğurtları oluyor onların. Ondan e, sosluyorlar. Çok severiz. Burada sokası var.
En sevdiğim.
E, en sevdiğimiz mezesi. Burada da normal karışık işte haydari vesaire getirmişler. Salçalı şey.
Evet, bir de Hakan geldi. <laughs> Hoş geldin. YouTube kanalımda ilk defa gördüğünüz bir karakter açıldı. <laughs> Yakında inşallah İrlanda'ya yolluyoruz Hakan'a.
İnşallah. Oradan videolar ben yollarım size.
Evet, oradan yollayacak. Ben de editleyip videolarımı ekleyeceğim. Ben gidemedim. Vizem çıkmadı. <laughs> Hakan'ı yolluyorum İrlanda'ya.
Ben de gidemedim.
Evet, sen de gidemedin.
Bana da çıkmadı.
İnşallah Hakan'a çıkacak ve onu yollayacağız.
İnşallah.
Biraz inşallah.
Bekliyoruz abi.
Birazdan yemeklerimiz geldiğinde onları da çekeceğim size. Ve şevapi köftelerimiz geldi. Mantının durumu bu.
Köftelerin durumu da böyle devam ediyor. Herkese tekrardan selam. Yine bir pazar sabahı ve yine Atlas Sineması'na film ekiminden film görmeye gidiyoruz. Bu seferki filmimizin adı Bird. Çok sevdiğim Franz Rogowski başrolde. Ona da Barry Keoghan eşlik ediyor. Bu filmle alakalı çok güzel yorumlar okudum. Umarım geçen hafta izlediğim İran sinemasından olan film gibi ve dün Britanya sinemasından izlediğim Mike Leigh'in filmi gibi umarım bunu da çok beğenirim. Dün bu arada yemekten sonra ben vlog çekmeyi unuttum. Böyle de başarılı bir vlogger diyebiliriz bana. Onun dışında Tiger'la alakalı yorum yapmadım galiba. Onu da söyleyeyim size. Tiger'ın yurt dışına göre bazı eksikleri var Türkiye'de. Bunu fark ettim. Öncelikle kırtasiye bölümü çok yetersiz. Onun dışında yurt dışındaki Tiger'larda yiyecek içecek bölümü oluyor. Kurabiyeleri, cipsleri oluyor Tiger'ın mesela. Başka abur cuburları oluyor. Onların hiçbiri yok, gıda ürünleri. Mum gibi, işte ne bileyim peçete gibi, tabak çanak gibi ve benim çok sevdiğim kupalarda mesela Tiger'da yok. Daha doğrusu birkaç tane kupa gördüm ama yurt dışındakilerle karşılaştırdığımda hiç yok diyebilirim. Bunlar Tiger'ın Türkiye'deki eksikleri, belki zamanla tamamlanacaktır. Şimdi tekrardan karşıya Atlas Sineması'na filmimizi izlemeye gidiyoruz. Vlogumuz devam ediyor. Evet. Tekrardan Beyoğlu'ndayız. Üst üste iki gün Beyoğlu. Ne diyorsun buna?
E, güzel. E, bayağı iyi oldu yani bizim için.
Ve an itibariyle İstiklal'deyiz. Faruk Panter Kırtasiye'ye girmek istedi. O yüzden oraya gireceğiz.
Sadece hediyelik kısmı açılmış ama kırtasiye.
Sadece hediyelik kısmı açılmış. O yüzden girmeyeceğiz galiba. Neyi beğendin?
Defterini, şu dolma kalem var ya, tahta renginde, kahverengi ve kahverengi defter. O, o tarz defterlere böyle e, işte seyahatlerde ya da işte ne bileyim film festivallerinde böyle not almak çok güzel oluyor. Şu tarz damgalardan çok hoşlanıyorum.
Ben de şu dünyaları çok sevdim. Küreleri.
Evet.
Gerçekten şöyle mürekkepli kalemle not alacaksın aslında. Bir tane özel defterin olacak. Harry Potter dünyasındaki gibi. Nereye geldik?
Kiliseye geldik şu anda.
Saint Antoine Kilisesi'ne geldik.
Aynen, San Antoine'a geldik.
Filmimize biraz vakit var. Beyoğlu'na vakitli geldik. O yüzden şimdi kiliseye giriyoruz.
Filmden çıktık. Güzel bir filmdi ama sanırım benim bu sene film ekiminde izleyip en az beğendiğim film oldu ama en az beğenmiş olmam beğenmediğim anlamına gelmiyor. Sen beğendin mi?
Ben de beğendim.
Yani filmde fantastik ögeler olmasa ben bir tık daha fazla beğenebilirdim. Onu da zaten filmleri yorumlarken söyleyeceğim. Şimdi Sel Yayınlarına gidiyoruz. yüzde altmış indirimli kitaplara bakacağız. Her geldiğimde yüzde altmıştan bir şey buluyorum. Bakalım bugün sana da bulabiliriz umarım.
Evet, inşallah.
İstediğin bir kitap var mı? Gidince mi bakacaksın?
Var, gidince bakacağım ama yani birkaç yazar belirledim sadece ama gidince bakacağım.
Ben de birkaç yazar istiyorum. Bakalım onları bulabilecek miyim? Zaten birazdan eğer alırsak arabada gösteririm neler aldığımızı. Bugün yüzde altmış indirimli olarak aldığım ilk kitap Jean Tull'ün Dansa Davet isimli kitap. Geçtiğimiz haftalarda yine Sel Yayınlarına gidip yüzde altmış indirimle birlikte bu yazarın İntihar Dükkanı isimli kitabını almıştım. Ondan daha sonra merak ettiğim kitabı ise Dansa Davet'ti. O yüzden bunu indirimde bulmuşken hemen aldım. Sonrasında Ferit Edgü'nün Doğu Sesi isimli öyküler kitabını aldım. Şu anda Ferit Edgü'nün telifi başka bir yayın evine geçti. Eskiden Sel Yayınlarına çıkıyordu Ferit Edgü'nün kitapları. O yüzden böyle yüzde altmış indirimli kitapların arasında tek tük Ferit Edgü'nün kitapları var. Ben de bunu bulunca kaçırmak istemedim. yüzde altmış indirimli son aldığım kitapsa Romain Gary, yani namı diğer Emile Ajar'ın Yalan Roman isimli bu romanı. Çevirmeni Roza Hakmen, o yüzden ekstradan ilgimi çekti. Aynı zamanda Sel Yayınlarında çalışan kişi Romain Gary'nin neden Emile Ajar takma ismini kullandığıyla alakalı bir hikaye olduğunu söyledi. Kendi hikayesi olduğunu söyledi. O yüzden ekstradan merak ederek bu kitabı da aldım. Film ekimindeki filmlere giderken sizi de yanımda götürmek istedim. Böylelikle beraber gezmiş olduk. Başka yerlere de gittik. Umarım bu vlogu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bu videoyu yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.